17 Nisan 2022 tarihinde Irak'ın kuzeyindeki terör yuvalarını imha etmek için başlatılan Pençe Kilit Harekatı milletimizi heyecanlandırmıştır. Bilinsin ki bu harekatı yürekten destekliyoruz. Metina, Zap, Avaşin, Bascan bölgelerinde önceden belirlenmiş terörist hedefler havadan ateş altına alınmış ve başarıyla vurulmuştur. Türk milletinin kuvvetli pençesi hainlerin kafasını koparacaktır. Bordo berelerimiz, komandolarımız hamdolsun karadan teröristlerin inlerine kadar girmişlerdir. Komuta heyetimizi tebrik ediyor, kahraman Mehmetlerimizin gözlerinden öpüyor, dua ve desteğimizle yanlarında olduğumuzu bu vesileyle ifade ediyorum. Operasyon bölgesinde şehit düşen kahraman üsteğmenimiz Ömer Delibaş'a Allah'tan rahmet diliyorum. Türkiye terör örgütlerine göz açtırmayacaktır. Nereye kaçarlarsa kaçsınlar. Kime sığınıyorlarsa sığınsınlar. Türk'ün adalet ve celaleti eninde sonunda o hainleri bulacak ve cezalandıracaktır. PKK, KCK terör örgütü adına ekonomik ve mali yapılanma içinde olan teröristlere para aktaran ve değer ailesi ismi altında toplanan terörist yakınlarının sözde maaşa bağlanmasına hizmet eden 91 kişi hakkında 12 Nisan 2022 tarihinde başlayan hukuki süreç ve gözaltına alınmalarına dönük adli tasarruf çok yerinde ve sevindirici bir gelişmedir. Terör ile güvenlik arasında üçüncü bir seçenek yoktur. Terörün kökü kazınacaktır. Cumhuriyet'in 100. yıl dönümü olan 2023 yılında Türkiye bu melanetten, bu rezaletten, bu cinayet döngüsünden Allah'ın izniyle kurtulacaktır. Bunun başka alternatifi, başka bir çaresi yoktur. Günü geldiğinde ABD'nin gözetim ve denetiminde bulunan Gülen haini de ölmeden Türk mahkemeleri önüne yaka paça çıkarılacak, hafızalardan asla silinmeyen ihanetin hesabını birer birer verecektir.